Diyarbakır İl Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Suçla Sinerjik Mücadele Projesi çerçevesinde yürütülen çalışmalarda hırsızlık ve kapkaç çetesi üyesi 10 şüpheli aport operasyonuyla yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nce başlatılan Suçla Sinerjik Mücadele Projesi çerçevesinde hırsızlık ve kapkaç olaylarına karışan çete üyelerinin yerleri planlı çalışmalar neticesinde tespit edildi. 10 şüpheli eş zamanlı operasyonla kıskıvrak yakalandı. Zanlılardan 17 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan AD, Irak'a kaçma planı yaparken yakalandı. Kardeşinin kimliğini kullanan şüpheli parmak izinde AD olduğu ve kardeşinin de araması olduğu belirlendi. Şüpheliler tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi.
Anlamasın kelepçe takmayı.
Ama temizlediyse girin bunlar bir şey.
Tamam hadi giyelim sen ondan sonra hallederiz.